Yüzüm kıbleye, kıblem Kabe'ye, şimdi başlarım Allah demeye. Yüzüm kıbleye, kıblem Kabe'ye, şimdi başlarım Allah demeye. Allahu Allah, dermanım Allah. Allahu Allah, sultanım Allah. Allahu Allah, dermanım Allah. Allahu Allah, sultanım Allah. Döndüm ha döndüm, aşka büründüm. Mevlana gibi aşk ile döndüm. Döndüm ha döndüm, aşka büründüm. Mevlana gibi aşk ile döndüm. Allahu Allah, dermanım Allah. Allahu Allah, sultanım Allah. Allahu Allah, dermanım Allah. Allahu Allah, sultanım Allah. Sultanım Allah, sultan.